Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada Kuşadası'nda güneşli bir günde ama hava çok soğuk. Yani bildiğiniz gibi anlatılacak gibi değil, öyle söyleyeyim hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gördüğünüz gibiyim. Sallanarak, sarsıntı geçirerek bekliyoruz bakalım ne olacak diye. İnşallah her şey hayırlısıyla olsun. Hiç kimseye deprem gelmesin, öyle diyelim. Bu arada kahvem de bitiyor biliyorsunuz. Kahve çok önemli bir şey. Hem bir kahve içelim dedim hem de aslında sizlere <laughs> bir gün bir sabah sürpriz yapmak istiyorum. Böyle sucuklar kızartacağım size, sosisler kızartacağım size, salamları ısıtacağım, üstüne 15 tane yumurta kıracağım. Ondan sonra bir tarafta da kıymaları güzel kavuracağım. Üzerine bir 15 tane yumurta daha oraya koyup sonra başlayacağım gıt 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 gıdak yapmaya. <laughs> Evet, öyle bir vlog çekmek istiyorum size. Bilmiyorum beğenir misiniz, beğenmez misiniz? Şimdi değerli takipçilerim, ben bir konuya, tabii ki bu çocuk konusu çok önemli olduğu için bir konuya daha ilginizi çekmek istiyorum. Şöyle, şimdi biliyorsunuz bir fevelan çıkarıldı. İşte çocuklar anneleri görmüyor, çocuklar annelerinden mahrum, çocuklar şöyle, çocuklar böyle derken bunu da gören oraya geliyor. Ondan sonra o arada millet götüren götürüyor parsayı ve göya çocuk davası. Şimdi daha önce de söylemiştim, çocuk davası böyle aranmaz diye. Madem ki çocuk davasıydı, ben o anneye soruyorum. Bana bazen diyorlar işte niye siz Gizem Hanım'a düşmansınız? Ben dedim daha önce de kimseye düşman değilim bakın. Ama şu var, şimdi bir anne bir kere her şeyden evvel neyi sorması lazım biliyor musunuz? Çocukları onunla neden görüşmek istemiyor, değil mi? Bunun öncelikle resmi olarak bir belgesini eline alması lazım. Esas Gizem Hanım'ın şu anda çocukları göreceğim dese zaten görecek. Ne Sevilay hanımefendiye ne de Ümit Beyefendi'ye bir gerek kalmayacak. Demek ki iş çocuklarda bitiyor. Niye peki çocuklarla ilgili bir rapor istemiyor, bir uzman kişi raporu istemiyor da böyle şey gibi Dağ silsilesi gibi herkesin ağzında, herkesin burnunda bu olay, değil mi? Sonra o Halime YouTuber'ı var. O Halime YouTuber'ın elinde çok evraklar vardı. Hep diyordu ki bu çifte, efendim benim elimde evraklar var. Ha, buradan açıklamıyorum, buradan söylemiyorum. Madem bu deliller vardı, evraklar vardı, niye açıklamadı şimdiye kadar? Niye peki yazmışlar mahkemeyi kazanamayacak demiş, mahkemeyi işte Gizem kazanamaz falan demiş. Şimdi mahkemeyi madem ki kazanamayacaklardı, niye ortaya atladı? Hacı Yatmaz gibi orada 7/24 yayın yaptı, işte çocuklar böyle alınacak, şöyle alınacak, bunlar kodese gidecek, bunlar suçlu düşecek, bunlar öyle olacak. Niye öyle oldu peki sizce? Yani nedir sebebi bunun? Bu nasıl bir şeydi? Niye şimdi birdenbire karar verdi çocuklar alınamaz diye? Madem öyle niye bu kadar bağırışlar, çağrışlar, bütün kanallarda herkes canhıraş bağırıyor? Değil mi? Bu kadar madem ki çocukları siz düşünüyorsunuz, değil mi? Bu tarafta anne göremiyor diyorsunuz. Bu taraftaki çocuğu da baba görmüyor. Onu niye baba görmeli, görmeli diye yayın yapmıyorsunuz da devamlı bu iki tane kız çocuğu üzerinden, bu çocuklar üzerinden gidiyor? Neden? Sebebi? Sebebi ne bunun? Sevilay Hanım'a mı düşmanlık bu? Ümit Bey'e mi düşman? Siz Ümit Bey'i ne tanırsınız? Sevilay Hanım'ı ne tanırsınız? Gizem Hanım'ı ne tanırsınız, değil mi? Aslında bu mecrada hiç kimse hiç kimseyi tanımadan birden herkes kanka, birden herkes can ciğer. Peki kimse kimseyi biliyor mu? Kimse kimsenin geçmişini biliyor mu? Kimse kimsenin yaşadığı hayatı biliyor mu? Kimse kimseyle ne paylaşmış? Beraber mi oturmuşlar? Bir seyahate mi gitmişler? Veyahut da bir oturup da bir kahve mi içmişler? Değil mi? Sadece komünikasyon üzerinden, WhatsApp üzerinden, Instagram üzerinden bir de o kadar koordine olmuşlar ki herkes herkesin adresini biliyor, herkes herkesin telefon numarasını biliyor. Yani bu dereceler. Hele birine her gün hediye gelir. Ya kardeşim bir de bilmez kimden geldiğini. Sen nasıl bilmezsin? Sen kime adres verirsen, değil mi? O gönderebilir. Senin adresin umuma açık adres mi ki hiç kimsenin haberi olmadan sana göndersinler ve sen bilmeyesin o hediyeleri. Ya ben hiç anlayamadım. Bunların takipçileri, kafa yapısı gerçekten basmıyor mu yoksa gerçekten bunlar enteresan insanlar mı hiç anlayamadım. Yani Bir takipçi demez mi ya? Kadın diyor ki bana geldi, kimden geldiğini bilmiyorum. Nasıl bilmezsin sen kimden geldiğini ya? Senin adresin. Şimdi bana kim hediye gönderebilir adresimi bilmeden? Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Üstelik ismin aynı isim değil. Yani postaneye gittiğin zaman her giriyor, orada bilgileri giriyor değil mi? Ben hiç anlayamadım. Yani herkes mi bir tuhaf, herkes kafa mı buluyor <laughs> yoksa ne olursa olsun mu diyorlar. Artık o kadarını bilmiyorum. Şimdi öncelikle şu çocuk konusunda madem bu kadar elinizde bir delil yoktu, delil var, delil var, bak dinletirim ha, bak yayınlarım ha, bak onu yaparım ha dediniz. Hiçbir iş çıkaramadınız. Sonra bir tane Hatice Kılıç çıkardınız ortaya. Ondan sonra yok bana çikolata gönderdi, yok şekerleme gönderdi, yok lokum gönderdi dediniz. O da çıkıp konuşmadı. Halbuki Sevilay Hanım'la Elif Hanım buldu, çıkarttı, konuşturdular. Siz dediniz ki yok yalan söylüyor, yok onu söylüyor, yok carta, yok curta. Pilav oldu üstüne yani. Onu da ispatlayamadınız. Ne yapıyorsunuz siz? 7/24 o yataklarda ne yapıyorsunuz? Geviş getiriyorsunuz millete, değil mi? Başka bir şey yapabiliyor musunuz siz? Yok. Hep yalan, hep dolan, hep antar, hep kuntar. Yani nerede o deliller, nerede o kağıtlar? İnsanları üzdünüz, insanları yordunuz. Üç çocuk okula gidiyor. 100 kere dedik ki yapmayın, yapmayın diye. Şimdi gelelim öteki Milli Piyango İdaresi sizi. Şimdi ona geleyim. Siz hangi haklarla, hangi haklarla millet için para toparlıyorsunuz bir kere? Hı? Hangi haklarla? Size mi kalmış bu? Sizin böyle bir şeye hakkınız var mı? Siz milleti nasıl manipüle ederek ihtiyacı olmayan kişiye para toparlıyorsunuz? Bunun cevabını nasıl vereceksiniz? Siz nasıl IBAN numaralarıyla iş yapıyorsunuz burada? Böyle bir hakkınız var mı? Öğrenin bakayım. He? Bu avukatı olanlar. Bir öğrenin bakalım böyle bir şeylere hakkınız var mı? Ya bu kadar bilgisizce, bu kadar cahilce siz para toplayıcı değilsiniz. Siz para toplayınca bir kurum olsanız makbuz kesmeniz lazım, fatura kesmeniz lazım para alırken, değil mi? Şahıssanız zaten böyle bir şey yapamazsınız.
Yok 3 ayları da kullanıyorsunuz değil mi? 3 ayları da bunu kullanıyorsunuz. 3 aylarda şimdi Ramazan, o zaten her gün herkese bayram. Nasıl olacak bu iş? Sosyal medyanın cıllığını çıkarttınız. Bir de avaz avaz bağırıyorsunuz. O kadar basit şeyleri aldınız, böyle yaptınız. Ne oldu? İtibarsız itibarsızdınız. Daha beter itibarınız gitti değil mi? Herkese ispatla, ispatla, ispatla bana diyorsunuz. Kocanın resmini göster bana diyorsunuz. Oğlunu bilmem ne yap, yok cinsiyetin, yok oran, yok buran diyorsunuz. Onlara da yok onu ispatla, yok bunu ispatla. İnsanlar her gün size bir delil çarptılar, yüzünüze çarptılar. Hala yüzsüzce 7/24 oradan şey yapmaya çalışıyorsunuz değil mi? Hı? Ne için? Siz kime para topluyorsunuz şimdi? Para topladığınız kişi dört dörtlük hayatı olan kişi. Ne amaçla para topluyorsunuz? Ha? İnsanları, toplumu manipüle ediyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki efendim gözü mü var milletin parada? Gözü mü ne? Kardeşim kimsenin kimsenin parasında gözü yok ya. Ama siz haksız kazanç sağlıyorsunuz ve onun içinde hepiniz 7/24 gece gündüz yayın yapıyorsunuz orada. Değil mi? Bir hediye insana her gün gelebilir mi? Bir çıkar insana her gün çalışır mı? Böyle bir rezillik başka bir yerde var mı? Yok bence. Var mı? Varsa söyleyin bilelim. Diyeceksiniz ki şu şunun adıyla bir YouTuber var, böyle para topluyor. Şöyle şöyle adlı bir YouTuber var, her gün hediye geliyor. Şöyle şöyle bir YouTuber var, herkese küfür sallıyor. O zaman bunları çıkartacaksınız, anlayalım ki YouTube'da bir tek sizler yoksunuz böyle amiyane yayınlar yapan, değil mi? Yani var mı sizin gibi başka? Hala daha kadın benim uzuvlarımı söylüyor. Ya sen baksana 200 kiloluk kadınsın. Senin uzuvların ağzına giriyor, yerlerde sürünüyor. Sen kendini görmüyorsun. Bana lakabımla bile, neden lakabımla ödleriniz kopuyor ki takipçileriniz beni görecekler, duyacaklar diye. Gerçekleri duyacaklar diye, değil mi? 2-3 tane de ajan gönderiyorsunuz benim sayfama. Yazı yazdırıyorsunuz o garibanlara. Allah Allah. Yani çok enteresan insanlarsınız siz ya. Gerçekten. Hani Bilgisizsiniz de bilgisizliğinizi kenara attık. Bir de üstelik böyle haksız kazançlarla uğraşıyorsunuz. Tamam, hastası olana ben bir şey demiyorum. Birini topluyorsunuz, hasta çocuğu var diyorsunuz. Peki o alsın ama ondan da daha zor durumda olan var. Ondan da daha kötü durumda olan var. Instagram'a girdiğiniz zaman o Instagram'lar elinizden düşmüyor. Görmüyor musunuz? 70 yaşındaki bir ninenin feryadını, üşüyorum, donuyorum, ayaklarım çıplak, açım dediğini Instagram'da benim önüme düşüyor. Size düşmüyor mu? Peki çocuğumun 20 saati kaldı diyen anne baba size düşmüyor mu? Peki bir askerin çocuğu çok hasta sizin önünüze gelmiyor mu? Ha? Siz ne yapıyorsunuz? Aç gözlüleri, haksız kazançla yıllardır millete sömürenleri daha çok para kazansın diye 7/24 yayın yapıyorsunuz. Tek onun şeyleri, takipçileri size küsmesin, gitmesinler diye, değil mi? Ne yaparsınız sonra? Sonra da 3 aylardan bahsedersiniz, Ramazan'dan bahsedersiniz. Değil mi? Sizin Allah korkunuz var mı ki siz böyle yardım etmeye çalışıyorsunuz? Siz ne amaçla yardım ediyorsunuz zaten? Ha? Rezilliklere rezillik katalım diyorsunuz, değil mi? Değerli takipçilerim, ve kahvenizi de lütfen alın, gelin. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Yaptığınız, gönderdiğiniz bütün kahveler için 40 yıldan fazla hatırınız var. Evet. Afiyet olsun. Güzel olmuş. Köpüklü, bol köpüklü. Kahve makinem de köyde biliyorsunuz. Oradayken kahve makinesinde yapıyordum ya. Onu da gelirken getirmedim. Buraya da bir tane almak istemedim. Her yerimde bir tane kahve makinesi. Birer tane ondan, birer tane ondan, birer tane ondan. Bu kadar ziyankarlık olur bir insanın hayatında. Onun için inanın kahve makinesini de almadım artık yani. O derece. Evet değerli takipçilerim, şimdi ben bunları söylüyorum. Bu aslında tekrara düşmek değil bakın. Her gün daha bir yenisini katıyorlar. Her gün daha bir yenisini. Artık biliyorsunuz mahkeme gününe de az kaldı. Ondan dolayı zaten bu şekilde. Hayır, madem ki bir anne gidip çocukların pedagog raporu istemiyor. Beni çocuklarım niye görmez diye istemiyor bunu.
Gidiyor orada burada onunla Ayşe teyze, Fatma abla hoş geldin, Seher teyze işte şu bununla, yani bir anneysen sen kaliteli bir arkana kaliteli bir ordu alman lazım ki haklı çıkasın. Zaten olmayacak çünkü söylüyorum, benden duymuşlar zaten. Yani çalışan bir anne, evde yalnız başına çocuklar, bir tane adam nişanlı gelecek gidecek, olmayacak şeyler bunlar. O çocuklar kız çocuğu, iki tane ikiz değil mi? Bakım ister, okul ister, okula çalıştırmak ister. Ne zaman gelecek de bu anne evine onları çalıştıracak, onları yedirecek, içirecek, onu yapacak, bunu yapacak. Yani herkes bir hayal dünyasında dolaşıyor. Ondan sonra da kalkmışlar. Allah Allah, hala daha inat için, inattan çok hayır ben haklıyım. Onlar kim, biz kimiz? Onlar kim, biz kimiz? Siz hiçbir şey değilsiniz bakın. Sıfıra sıfır, evde sıfır. Ne bir mahkemeye gitseniz dinlenirsiniz. Ne bir televizyon programına çıksanız dinlenirsiniz. Siz ancak küfür, kafir, ağzınızda pis laflar dolanan, birazcık susuyormuşsunuz öyle yazmışlar. Öyle mi? Azıcık susuyor musunuz siz? Bu arada değerli takipçilerim, Instagram'dan çok enteresan bir şey geldi ama onu bu şeyin arasına katmak istemiyorum. Çünkü mevzuları başka mevzuyla karıştırdığınız zaman esas mevzunun suyu çıkıyor. Onu da başka bir vlogumda çekmek istiyorum. Sizlere yayınlamak istiyorum. Yani benim size söylemek istediğim, bu insanların amacı her başından beri söylediğimiz gibi çoluk çocuk değil. Sadece böyle etraf toplasınlar, aboneliklerini artırsınlar, takipçi kazansınlar. Bir de işte hiçbir şey değil ya, ben bir şey oldum havasıyla böyle. Ondan sonra da ne yapsınlar? Şimdi birinin takipçileriyle işi götürdükleri için ne yapmaları lazım? Onu da pohpohlamaları lazım. Ne yapacaklar? Haksız kazanç. Haydi bakalım yardım edin. Haydi bakalım para toplansın. Haydi bakalım şu olsun. Bu arada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı dinlediniz mi? Yeni bir haberden bahsediyorum size. Bu haber şu. Sosyal medyaya el attık. Artık kontrol edilecek. 18 yaşından küçükler kesinlikle olmayacak. Büyükler adaba, örf ve ananelere karşı yayınlar yapmayacaklar. İsteyen Cumhurbaşkanı'nın dilinden, ağzından bunu dinleyebilir. Yeni bir karardır. Haberiniz ola. Tamam mı?
Anlayabildiniz mi ne olduğunu? Hani böyle yatıyorsunuz, ayaklarınız havada, amuda kaldırıyorsunuz onları, elinizde pofur pofur sigaralar. Değil mi? Ondan sonra onun bunun uzuvları, ondan sonra adam muhabbetleri, ondan sonra namus muhabbetleri, tehdit muhabbetleri yapıyorsunuz ya. İşte bunların hepsine el atılacak. Hele bu kazançlar devletten gizli, IBAN numaraları üzerinden, YouTube'un da bilmediği şekilde özel olarak alınıp verilen numaralar, adresler, Instagram'lardan, WhatsApp'lardan hepsinden çıkarılacak. Anlatabiliyor muyum? Onun için ben bu programı yapmak istedim. Benim de söyleyeceğim, ellerinde hiçbir delil olmadan aylarca benim elimde bu var, bak dinletirim, bak gösteririm diyenler fos çıktılar. Efendim bir Hatice Kılıç muhabbeti yaptılar. Bana çikolata gönderiyor, şeker gönderiyor diye millete onu bağlayacaklardı, bağlayamadılar. Yani ondan sonra da dört dörtlük hayat yaşayan bir insana haksız kazanç elde etmek için çağrı yapıyorlar. Onun için bakın hasta çocuğu olana bir şey demiyorum. Ama tabii onun da bir limiti var. O da eğer hep bana hep bana yapıyorsa o başka mesele. Onu ben bilemem. Çünkü benim takip ettiğim, ben herkesi takip edemem. Herkesi şey yapamam. Anlatabiliyor muyum? Gerçi o da bana karşı terbiyesizlik yaptı ama hiç fark etmez. Hakkını herkesin vermeye çalışırım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben hasta çocuğu olmadığı halde yıllarca hasta çocuğum var diyen, yıllarca dünya kadar YouTube'dan para kazanıp sadece vergi olarak 400-500 bin liradan fazla para ödeyen bir kişinin hala daha milleti hortumlamak için benim param yok, benim şuyum yok, hepsi bakın yazılı ve hep aynı şeyler yapılmış. Bütün bloklarda. Bütün bloklarda aynı şey. Param yok, para yet, şundan para, bundan para, aha böyle para, aha şöyle para, hep böyle bakın. Orada bir problem var, burada bir problem var, o problem, bu problem, hep böyle. Hep böyle bloklar çekilmiş. İşe yaramış, işe yaradığı gözükünce daha da yapılmış, daha da yapılmış. Orada kavga, burada kavga. Onun için yani daha derini var ama ben şimdi söylemek istemiyorum. Onların hepsini şey olacak. Bu kadarını söyleyeyim. Fazla da Söylememek lazım biliyorsunuz. Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin önünde ve sizlerin önünde olmaktan çok mutluyum. Yüce Rabbim size istediğiniz, gönlünüzde olan her şeyi göndersin. Yurt dışındaki ve yurt içindeki tüm takipçilerim, tüm canlarıma bereket, sağlık, mutluluk, para, ne istiyorlarsa Rabbim ol desin. Sizlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Sizleri bir dahaki vloga kadar Yüce Rabbime emanet ediyorum.